Evet, burası da Kuzu Gölü. Angutların cücükleri <laughs> yüzeyde. Anası tepemde dolaşıyor. Ayak bu ayak edip duruyor. duruyor. De bili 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 bili. Kuzu Gölü. Angutlar. Bana uçup durma tepemde işte ya, bir şey yapmayacağım. Ne uçarsın ya? Tamam yavrularına bir şey yapmayacağız. Burada ufaklanmış ya. Ne olmuş ben anlamadım bu göllere böyle ya. Sivri'nin sırt, yamaç. Ayı mayı çıkarsa burada hapı yuttum var ya. Artık ayının insafına kalmış. Vallahi. Yani ayı çıktığı zaman hapı yuttuk. Hey, hey, hey. Geliyor, geliyor. Ama kim geliyor? Ne diyorsun lan? Ne, ne? Ne diyorsun? He?
Anladık tamam. Cücüklere bir şey demeyeceğiz. Anlaştık tamam. Daha ötme. Bili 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 gel. Kuzu gölü. Bak kızdırma beni. Vallahi kesip yedim sana ha. Ay ana. Bu Kuzu Gölü'nde yetmiş dörtte bin dokuz yüz yetmiş dörtte çobanlar boğuldu. Benim zar zor aklıma geliyor yani. Kaya dayı bir de Seyfan dayının oğlu Necdet. Amca yeğen. Şu Angurdun olduğu yerden kuzuyu vurmaya çalışıyorlar. Orada bir taş var gölün içine. Bilmiyorum şimdi kaybolmuş herhalde. Kuzu geçmeyince Kaya dayı bir tane kuzuyu alıp göle atmak istiyor. Orada işte ayaklar kayınca suyun içine düşüyor. Necdet abi de onun peşine atlamış. İşte ikisi beraber rahmetli olmuşlar. Allah rahmet etsin ikisine de. Sonra bu göl bayağı büyüktü o zaman herhalde bildiğim kadarıyla. Ta şu zillerin buraya kadar, şuraya kadar göl vardı yani. Şuralar hep gölüdü yani. Şuralar. Gölünün açınca göl bayağı boşanmış. Ufaklanmış şimdi zaten. Mavi Göl'de de aynı ufaklanmış öyle. Hani bayağı çekilmiş sular. Anlayacağınız vaziyet bu.
Gördüğünüz gibi işte. Böyleyken böyle.